Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, İbrahim suresi dördüncü ayet-i kerimeye geldik. Dünkü dersimizde ayet-i kerimenin ilk kısmını bir nebze anlatmıştık. Mevlamız şöyle buyuruyor. Estaizu billah ve ma erselnâ min rasulin. Biz ne zaman ki bir peygamber gönderirsek illa bilisani kavmihi, ancak kendi kavminin diliyle göndeririz. Niçin? Liyubeyyine leküm. Onlara, liyubeyyine lehum, onlara dinlerini tam bir şekilde beyan etsinler, anlatsınlar, izah etsinler diye. E çünkü anlattıkları anlaşılmazsa o zaman e, maksut hasıl olmaz. E, o yüzden Mevlamız buyuruyor ki liyubeyyine lehum. Yani iyiden iyiye açıklasınlar için, anlaşılsın için. İşte e, birinci ayet-i kerimeye de bir nebze bundan konuşmuştuk. E, ulema diyor ki her peygamber bu şekilde kendi kavminin lisanıyla gönderildi. Ee, aslında Efendimiz de aleyhissalatü vesselam kendi kavminin lisanıyla gönderildi. Arapça gönderildi. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bununla beraber bütün insanlığa gönderildi. İşte birisi e, yani mesela bu ayeti kerimeden delil olarak şöyle çıkartıyorlar. İşte buradan bütün peygamberler kendi e, kavminin lisanıyla gönderilmiştir. Bu e, her peygamberin kendi kavmine gönderildiğinin işaretidir. E, ama peygamberimiz bütün insanlığa gönderilmiştir. E, o zaman birisi diyebilir ki e, Peygamber Efendimiz de kendi kavminin lisanıyla gönderilmiştir. Evet doğru ama işte Sebe suresinde Mevlamız şöyle buyuruyor. Ve mâ erselnâke illâ kâffeten linnâs. Ey Habibim, biz seni bütün insanlığa gönderdik. İşte o yüzden Kur'an-ı Kerim'e bir bütün olarak bakmak lazım. İşte bir de burada e, Ruhul Beyan tefsirinde Arapçadan da e, biraz anlatılmış, söylenmiş. Şimdi yeryüzünde birçok dil var. Mevlamız Celle Celaluhu Rum suresinde dilleri anlatırken Allah'ın e, varlığının ya da kudretinin delillerindendir. وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَاَلْوَانِكُمْ. Sizin renklerinizin farklı farklı olması, dillerinizin farklı farklı olması Allah'ın kudretinin delillerindendir. Yani Türkçe nasıl bir dilse Arapça da aynı şekilde bir dil. Ama şunu görüyoruz. Allah Celle Celaluhu kendi kitabı için, yani kıyamete kadar yaşayacak olan kitabı için Allah Celle Celaluhu Arapçayı seçmiş. E şimdi anlıyoruz ki demek ki yani Arapçanın bir üstünlüğü var. İnna enzelnâhu Kur'ânen Arabiyye. Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. O Kur'an'ı biz sana indirdik, Arapça bir şekilde indirdik buyuruyor Mevlamız. Ee, yine işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki işte mesela ben Arap'ım.
Kur'an-ı Kerim'in dili Arapçadır. Yine cennetin dili Arapçadır. Bu şekilde bir rivayet de var. Yani o yüzden kıymetli müminler, e, yani Arapçanın tabi Kur'an dili olması hasebiyle ya da Müslümanların ortak bir dili olması hasebiyle tabi bir nebze diğer dillerden üstün oluyor. Hani bir tık diyorlar ya. E, şimdi mesela nasıl? Bir ortak bir dil lazım Müslümanlara. Bunu şöyle anlıyoruz. Mesela diyelim ki e, bir Müslüman e, Almanya'ya gitse ve Almanların kendi dilini bilmese, kendi konuştukları dili bilmese ya da İngiltere'ye gitse İngilizceyi bilmese. Şimdi oradan biri kalkmış bağırıyor. Sesli bir şekilde bağırıyor, bir şeyler diyor. E bilmiyor, anlamıyor. Hani ya ne diyor acaba diyor. Ama ortak bir dil olursa ki Arapça Müslümanların ortak dilidir. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi ülkeye giderseniz gidin, ezan Arapça bir şekilde okunur. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye okunur. He, Müslüman diyecek ki aa bak ezan okunuyor, demek ki burada bir mescit var. Hemen gideyim namazımı cemaatle kılayım diyecek. O yüzden işte ortak bir dil, o da nedir? O da Arapçadır. Tabi şundan mesulüz. Yani her Müslüman yani Kur'an-ı Kerim'in Arapçasını okumayı öğrenmekle mesul. Yani illa okumamız lazım, öğrenmemiz lazım Arapçasını. Peki manasını, manasıyla da mesulüz. Yani çünkü Mevlamız hüdellin nas buyuruyor Kur'an-ı Kerim için ya da hüdellil müttakin, Allah'tan korkanlara bir hidayet rehberidir. E şimdi rehber olabilmek için Kur'an-ı Kerim'in e, anlaşılması lazım. E, o yüzden Arapçasını okuduğumuz kadar manasıyla da inşallah çok haşır neşir olalım. Mevlamız Celle Celaluhu cümlemize ilim ve ibadet aşkı nasip eylesin. Burada yine tefsirde şöyle bir izah yapılmış. Şimdi dördüncü cüzde hemen dördüncü cüzün üçüncü sayfasında Mevlamız buyuruyor ki kuntum hayra ümmetin uhricet linnâs. Ey ümmeti Muhammed, siz insanlar arasından çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Şimdi Mevlamız böyle buyuruyor. Şimdi ümmeti Muhammed insanlar içerisinden çıkartılmış en hayırlı ümmet ise o zaman Peygamber Efendimiz hayli hayli peygamberlerin en hayırlısı olur. Yani ümmeti Muhammed en hayırlısıysa e, o zaman e, bu ümmetin peygamberi olan Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam tabii ki peygamberlerin en hayırlısı olur. Bu da yine Peygamber Efendimizin diğer peygamberlerden üstün olduğunun bir işareti, bir alameti bu ayeti kerime. Şimdi bundan sonra Mevlamız buyuruyor ki فَيُضِلُّ اللّٰهُ مَنْ يَشَاءُ. Allah Celle Celaluhu dilediğini saptırır. Buraya şöyle ifade, şöyle mana veriyorlar. Ee, Allah Celle Celaluhu dilediği kulunu sapıklık içerisinde bırakır. Yani dalalet içerisinde bırakır. Neden? Çünkü kendi istiyor kulu. Yani o kul sapıklığı, küfrü, dalaleti normal görüyor. Yani e, İslam'ı önemsemiyor, İslam'ı ciddiye almıyor veya İslam'ı önemli bir şey olarak görmüyor. Kendi halinden memnun, küfründen memnun, dalaletinden memnun, sapıklığından memnun. Yani istemiyor hakkı, hakikati. E sen istemiyorsun, e, o zaman Allah sana ne yapsın?
İşte o yüzden bir kimse e, İslam'ı istemiyorsa, aramıyorsa, e, o yüzden ve kendi küfründen de memnunsa, dalaletinden de memnunsa Allah Celle Celaluhu onu kendi küfrü içerisinde bırakır. Ya da şöyle bir manada veriliyor. Mesela bir kimse şayet küfrü istiyorsa, günahı istiyorsa, dalaleti istiyorsa Allah Celle Celaluhu o kulu istediği için onda dalaleti yaratıyor, sapıklığı yaratıyor ya da küfrü yaratıyor. Yani biz bunu mesela şöyle izah ediyoruz. Allah tabii e, hem helali vermiş hem haramı vermiş. İşte bir tane bardak. Bu bardağın içinde helal bir içecek de olabilir, haram bir içecek de olabilir. Şimdi diyelim ki helal bir içecek. Aldım ben bu bardağı ve içiyorum. Bakın yani irade irade insandan, istek insandan ama bu parmaklarıma, bu koluma gücü veren Allah. İşte Allah korusun mesela bir insan içinde haram olan bir içecek var. O bardağı aldı içiyor. Onun haram olduğunu biliyor, içki olduğunu biliyor, yanlış bir şey olduğunu biliyor ve içiyor. He, her ne kadar istek insandan olsa da, irade insandan olsa da o parmaklarına, o bardağı tutma gücünü veren, işte bardağı kaldırma gücünü veren koluna, bunların hepsi, hepsi o güçlerin hepsini veren Allah'tır. İşte burada feyudillullahu, yani Allah kuluna bu küfür, yani küfrü işleme ya da günahı işleme bu güç ve kuvvetini Allah yaratır. E çünkü yaratmasa o zaman imtihan olmaz. Yani Allah Celle Celaluhu e, küfrü isteyene küfrü yaratıyor. Hakkı, hakikati, hidayeti isteyene de Allah Celle Celaluhu hidayeti yaratıyor. Hidayet kapılarını yaratıyor, açıyor. Ve yehdi men yeşâ. İşte Allah Celle Celaluhu dilediğini de hidayete erdirir. Burada işte Allah dilediğini hidayete erdirir derken işte yine, yine iki mana var. Bir tanesi Allah ona hidayet kapılarını açıyor. Madem ki o hidayeti istiyor, madem ki o hakkı, hakikati istiyor, öyleyse Allah Celle Celaluhu ona e, hidayet kapılarını açıyor. Bir de işte e, diğer mana, ikinci mana, Allah ona hidayeti istediği için işte Kur'an-ı Kerim okumak istiyor diyelim ki Kur'an-ı Kerim'i alıp okuyacak, o güç ve kuvveti Allah ona yaratıyor. İşte burada isteyen kim? İsteyen insan, yaratan Allah Celle Celaluhu, kapıları açan Allah Celle Celaluhu. Çünkü eğer Allah Celle Celaluhu bizim kararlarımıza karışacak olsaydı o zaman imtihanın manası olmazdı. O zaman imtihanın manası olmazdı. Ve huvel azizül hakim. O Allah ki aziz, yücedir, el hakim ve her işinde hikmet sahibidir. Mevlamız Celle Celaluhu hakkı hak görüp hakka koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.